Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kendimizi tanıtıyoruz ve ev turu yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Kendimizi tanıtıp ev turu yapıyoruz bir yandan da. Bence en sonunda kendimizi tanıtalım. Şimdi de ev turuna başlayalım. Anneciğim sen oradan istiyorsan biraz çek şöyle. Çek anneciğim. Heh. Tamam. Burası senin için çok iyi. Birazcık dikkatli olalım, sonra düşersin. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle burası bizim girişimiz. Yani girişimiz dediğimiz kapı önüm. Burada bir tane böyle zarflarımız, mektuplarımız, posta yerimiz var, daha doğrusu böyle posta kutumuz. Ondan sonra böyle çok tatlı bir ışığımız var, bir kameramız var, bir ışığımız var gene. Kapı zilimiz var, bir mumumuz var. Bu arada çok güzel değil mi bu mum ya? Sonra bir orkidemiz var. Ben orkidelere bayılırım. Bir çiçeğimiz var, böyle çok güzel ışıklarımız var. Böyle beklerken oturmak için koltuklar. Sen niye bunu buraya koydun diyeceksiniz. Burası çok çok güvenli bir site arkadaşlar. O yüzden burada hiç hırsızlık olayı falan yaşanmaz umarım. Ama bence ben sordum falan buranın güvenliğini. Bundan önce hiç böyle hırsızlık vakasıdır falan filan şeyler olmadı. Zaten bizim çitlerimiz de var yani. Ondan sonra burada böyle sokak hayvanları için bu sitede hayvanlar geziniyor böyle. Tabii biz de içeri alıyoruz arkadaşlar. Bazı kişiler içeri almıyor ama biz alıyoruz. Burada böyle hayvanlar için yemekler, sular falan var. Böyle bir tane süs olsun diye şelale, su şelalesi mi desem ne desem adını unuttum. Böyle bir tane çöp kutusu var arkadaşlar. Şimdi içeri girebiliriz şöyle. Evet arkadaşlar, burası da girişimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bu arada bu evi yaparken galiba tek şey kullandım. Adını unuttum ya. Modern konak eşyalarını kullandım arkadaşlar. İki katlı evin eşyalarını. Ondan sonra böyle şemsiyelerimiz var. Böyle bir orkidemiz var. Ben neredeyse evin her tarafında orkideler kullandım arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir tane sehpamız var. Böyle neydi adını unuttum ya. Kapıyı açma ve açmama şey var. Şimdi kilitleyelim. Ondan sonra böyle bir girişimizde şey var arkadaşlar. Böyle çantalarımızı koyduğumuz yerimiz var. Dolabımız var arkadaşlar. Burada kredi kartım, anahtarlığım ve böyle bir süs eşyası var. Burada aynalar var. Aynalar koydum arkadaşlar. Çünkü çıkmadan önce nasıl göründüğümü merak ediyorum ve sürekli diğer odalara gidip yani banyoya girip gidip oradaki şeyden, aynadan bakıyorum arkadaşlar. Böyle de vakit kaybı olmuş oluyor. O yüzden buraya ayna koydum. Çok güzel bir halı. Böyle bir bambu mu gibi bir çiçek mi desem, değişik bir çiçek. Bu ne arıyor diyeceksiniz arkadaşlar. Biz böyle mesela dışarıya çıkacağız ya, böyle tatile çıkacağız. Valizlerimizi buraya koyuyoruz. Arabaya götürüyoruz böyle. Sonra da tabii ki de geri getiriyoruz arkadaşlar. Katlanabiliyor bu. Bayağı küçük, böyle güzel. Sonra bir ışığımız var zaten. İlerleyelim.
Burada böyle bir çiçeğimiz var. Gene çantalarımız var. Işıklarımız var. Asansörümüz var. Asansörümüzün içinde de çok güzel, çok tatlı bir çiçek var. Bu çiçeği gerçekten çok sevdim. Bir tane daha almıştım hatta. Fakat o gelirken kırılmış arkadaşlar. O yüzden koyamadım. Yenisini sipariş edeceğim. Böyle burada bir çöp kutumuz var. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Bunu çalıştıralım. Burada bir tane buzdolabımız var. Biraz azalmış. Ondan sonra bir mısır gevreğimiz, bardaklarımız, şeyimiz neydi adını unuttum. Çaydanlığımız, tavamız. Bir tane televizyon var. Böyle yemek yerken falan izliyoruz. Bir tane böyle çok güzel, tam böyle mutfağıma uyumlu tablom var. Bunu ben kendim çizdim arkadaşlar. Ondan sonra burada mama sandalyelerimiz var. Evet, bu yanında ben oturuyorum. Sen ve kardeşin tatlı. Sonra burada biz yemek falan yiyoruz. Böyle yemek masamız var. Çok güzel ışıklar var. Ben bu ışıkları deli oldum arkadaşlar. Evimin her odasında illaki birkaç tane bundan var arkadaşlar yani. Sonra burada perdemiz var. Geldik oturma odamıza. Oturma odamız birazcık dağınık. Çok az ama böyle ışıklarımız var arkadaşlar. Burada böyle çok güzel bir rahat koltuğumuz var. Biz buradan böyle dışarıyı izlemeye bayılıyoruz arkadaşlar. Elime kahvemi alıyorum, böyle dışarıyı seyrediyorum. Var ya, manzarası mükemmel zaten. Diyecek bir şeyim yok bu güzel manzaraya arkadaşlar. Böyle koltuklarımız var. Böyle bir tane tepsimiz var. Benim bilgisayarım, çocukların tableti var burada iki tane böyle. Gene perdemiz var. Ondan sonra burada video oyunumuz. Zaten Felix burada arkadaşlar. Felix burada video oyunu oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü birazcık hastayım. Böyle PlayStation kolları var falan yani. Böyle video oyunları var. Aslında burada tanıtacak çok bir şey yok. Böyle Felix için buraya özel bir koltuk koyduk. Felix bu tarz koltuklara bayılıyordu. Şimdi ilerleyelim. Ben burada mı kalsam? Neyse geleyim ya da. Evet arkadaşlar, burada evcil hayvanımızın odası var. Böyle boş bir oda kaldı ve ben de burayı böyle değerlendirmek istedim. Eğer bir öneriniz olursa burasını değiştireceğim. Zaten evcil hayvanımızın odası dediğim bizim odadaydı arkadaşlar. Üst kattaydı daha doğrusu ama ben buraya getirdim. Böyle bir tane hayvan koltuğumuz var. Ben de buraya oturuyorum. <laughs> Ondan sonra bir tane böyle burasını aslında tanıtacak çok bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir tane köpek şeyimiz var. Mama şeyi böyle. Adını unuttum ya. Köpek mama kapları var arkadaşlar. Ondan sonra böyle süs eşyalarıdır, çiçektir, böyle oyuncaklardır, taşıma kabıdır falan var. Bir tane de perde taktım. Ne alaka hiçbir fikrim yok. Ama tek güzel dursun diye buraya koydum. Gene ışıklardan var. Ve evin en şık odalarından birine geldik arkadaşlar. Burası banyomuz. Görmüş olduğunuz gibi acayip derecede şık görünüyor. Ben bayağı sevdim yani. Ve ay, pardon. Evin düzenini bozuyoruz iyice. Oyun sıkıştı.
Az önce olan şeyden dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Burada bir tane şampuanımız var ama çok sevmiyorum. Böyle şeylerim var. Bakım malzemelerim, bornozlarım falan böyle. Bir tane şampuanımız var. Parfümüm var. Vücut yağı var. Peçetelerimiz var. Yedek peçetelerimiz. Saç düzleştirme makinem. Şampuanları. Böyle toz alıyorum bununla arkadaşlar. Böyle buraları falan. Gene bir maskem var. Klozetimiz var. Böyle tuvalet yerimiz. Burada adını bilmiyorum ama el yıkama yeri diyeceğim. El yıkama yerimiz var arkadaşlar. Ondan sonra aynamız var. Çöp kutumuz var. Gene böyle çok tatlı güzel bir halımız var. Başka başka böyle burada diş fırçamız var. Daha doğrusu Felix'in ve Mia'nınki maalesef eskidiği için çöpe attık. Bugün yenisini alacağız arkadaşlar. Perdemiz var, aynamız var. Bir tane jacuzzi'miz var arkadaşlar. Ondan sonra böyle arkasında çok güzel bir çiçek var. Şimdi bence üst kata çıkabiliriz arkadaşlar. Üst katta neredeyse full yatak odaları var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üst katımıza geldik. Ay o nasıl bir girişti arkadaşlar. <laughs> Neyse. Burada bir tane böyle neydi adı? Wi-Fi'miz var arkadaşlar. Burada slime'larımız var. Böyle gene ışıklar var burada da. Bence çok şık durtuyor ev böyle. Ondan sonra böyle bir yangın alarm sistemimiz var arkadaşlar. Çiçeğimiz var. Bence buradan gidelim böyle. Burası bizim terasımız arkadaşlar. Terasımız biraz boş. Burada böyle çok güzel şeylerimiz var. Böyle şezlonglarımız. Gerçekten sanki bunlar benim için yapılmış arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlılar ve çok güzeller. Burada bir tane havuzumuz var. Yine böyle çok güzel ışıklarımız. Bunu sanırım yanlışlıkla koymuşum ama sonra gönderirim. Böyle gene o şeylerimiz var. Böyle küçük bir oturma odasıymış gibi yaptım arkadaşlar. Böyle bir tane neydi adını unuttum ya. Adını unuttum arkadaşlar. Siz söyleyin. Ay kafam karıştı. Neyse burasını atlayalım. Burada bir çiçeğimiz var. Halımız var arkadaşlar. Sen burasını niye tahta döşedin? Böyle havuzdan çıktınız mı? Böyle sular akar. Buralar parkeler şişer der gibi olmuşsunuzdur illaki. Arkadaşlar bunlar su geçirmiyorlar böyle. Su geçirmez parkeler. Zaten burasını tanıttım. Evet arkadaşlar, sıra geldi benim odama. Yani Felix'le benim odama arkadaşlar. Böyle burada kıyafetlerimiz var. Bir ton böyle kıyafet arkadaşlar.
Ondan sonra böyle ıvır zıvırlarımız var. Burada parfümdür, böyle oyuncaktır, çiçektir, cüzdandır, telefondur. Bunları buraya koyuyoruz. Böyle şeylerimiz var, ışıklarımız. Yine böyle işte o evin her tarafında duran ışıklardan tabii ki de bu odada da var. Böyle uyandığımızda oturmamız için böyle bazen ben burada uyuyakalıyorum arkadaşlar. Çünkü çok rahat yani. Ondan sonra böyle tablolarımız var. Bunu ben çizdim. Bunu da Mia çizmişti galiba. Mia. Evet, sen çizmiştin değil mi? Evet arkadaşlar, bunu ben çizmiştim. <laughs> Burada bir tane böyle oturup telefonuma bakmak için yerim var. Yine böyle ıvır zıvırlarımızın olduğu bir tane dolabımız var. Böyle çekmecelerimiz. Anneciğim geldik senin odana. Bence sen tanıt burasını. Tabii ki de ben tanıtacağım arkadaşlar. Benim odamı benden başka kim tanıtabilir ki arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burası benim odam. Ya zaten insan gördü mü tanır. Çünkü Barbie evi var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Anneciğim bence artık odanı tanıtmaya başla yani. Tamam başlıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir tane böyle kıyafet dolabım var. Burada da tokalarım var. Böyle bunu benim çizdiğim tablodan birkaç tane yaptırdık arkadaşlar, böyle kopyalattık. Ben böyle odamı açtım. Prenses tacım, böyle ıvır zıvırlarım var. Böyle bir tane ışık var. Yatağım var. Çok rahat arkadaşlar. Bakın yattığımda böyle oluyor. Ayıcığım var. Ayıcığım kaybolmuş. Perdelerim var. Işığım var. Işığım var. Ondan sonra çok tatlı. Arkadaşlar sizce bu tatlı mı? Ben çok beğendim ya. Bence çok minnoş görünüyor. Bir de bir tane böyle ücretsiz hediyeden çıkan bir tane şey var. Defterim var. Işık var yine. Bir tane çiçek, bir tane böyle masam var arkadaşlar. Burada resim çiziyorum. Böyle çok tatlı bir tane suluğum var. Bakın. Ay. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar bakın çok güzel bir defterim var. İki tane defterim var. Bir tane halım var. Oyuncak topum var arkadaşlar. Bence odam çok tatlı, çok güzel, çok minnoş. Siz nasıl buldunuz odamı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, sırada. Arkadaşlar şöyle küçük bir çalışma odamız var. Çalışma odamız dediğim burada genellikle video editlerini yapmak için böyle ayarladık bu odayı. Felix burada uğraşıyor genellikle video oyunlarına, bayağı kafasını takmış yani. O yüzden böyle bir bilgisayar aldık. Kredi kartımız, kameralarımız, böyle bir tane kulaklığımız, su mataram. Ondan sonra böyle burada da Mia'nın oyuncakları var arkadaşlar. Oyuncaklarını sığdıramadık. O yüzden böyle bir dolap yaptırıp kutulara koyduk. Ondan sonra böyle çok güzel ışıklar var. Işığımız var. Burada niye askılar var diyecekseniz mesela böyle bilmiyorum neden bilmiyorum ama askı koydurttum arkadaşlar. İçimden geldi. Ondan sonra bir tane halı var. Çok güzel bir halı. Ben evimin her tarafında bu halıdan kullandım. Şimdi geldik <clears throat> birilerinin odasına. Biraz sesli olmamız lazım. Neyse zaten kalkacaktı ya.
Evet arkadaşlar, burası Lia'nın odası. Böyle küçük bir oda. Böyle burada dolabı var. Zaten çok bir şey yok aslında da. Ivır zıvırları var Lia'nın. Böyle bir perdesi var. Ondan sonra böyle bir balonu var arkadaşlar. Bunu böyle indireyim. Ondan sonra böyle bir muz kostümü var. Anneciğim bunu sen taksana. Ay çok tatlı oldu. Böyle bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Böyle adını ne denir? Şapkamız var arkadaşlar. Böyle bir okuma kitabımız var. Ondan sonra masal kitabı aslında. Böyle kredi kartı var. Ne alaka bilmiyorum. Böyle bir tane süs eşyası var. Halımız var. Beşiğimiz var. Oyuncaklarımız var. Bilmiyorum bu yüzük ne alaka. Böyle bir tane mektubumuz var. Ondan sonra ışığımız var. Işığımız var. Çiçekler var böyle. Burada oturuyorum mesela. Yemek yedirmeye çalışıyorum. Mesela tabletin önüne koyuyorum arkadaşlar Lia'nın, tamam mı? Ondan sonra mamasını koyuyorum önüne. Aç ağzını diyorum. Açmıyor arkadaşlar ya. Klasik bebekler işte. Ondan sonra bir de Maşa izliyor arkadaşlar. Maşa ile kocayı çok seviyor. Ondan sonra böyle çiçeğimiz var. Evin her tarafında zaten bu iki çiçekten biri vardır. Böyle halımız var ve ışıklarımız var arkadaşlar. Şimdi aşağı inip hemen kendimizi tanıtalım. Çünkü aşağıda Felix var. Felix de kendini tanıtsın. Evet arkadaşlar, geldik. Felix. İlk önce ben kendimi tanıtacağım. Sen şu çocuğu tut hele. Evet arkadaşlar. Ben Olivia. Zaten kanal adım da Olivia. Toca Life Olivia yani. Belli oluyordur. Benim gerçek adım Elif Elvin arkadaşlar. Ondan sonra oyundaki yaşım 24. En sevdiğim renk yeşil ve lila arkadaşlar. Yani kendimi kısaca tanıtmam böyle. Nerede yaşadığımı, nereli olduğumu söylemeyi pek düşünmüyorum ama bilmiyorum. Sıra kızım, sen kendini tanıt. Evet arkadaşlar, ben Mia. Ben 2,5 yaşındayım. En sevdiğim renk sayı ve pembe. Evet arkadaşlar, zaten Mia da böyle görüyorsunuz 2,5-3 yaşlarında bir çocuk demişsinizdir arkadaşlar. Sırada Felix kendini tanıtsın. Felix şimdi ver bana çocuğu öyle. Tamam, oyunu bir bırakır mısın Felix? Vallahi en sonunda kıracağım şu oyunu ya. Evet arkadaşlar, ben Felix, 26 yaşındayım. En sevdiğim renk yeşil. Oha Felix ya. Cidden bu kadar da hızlı konuşulmaz artık. Ne yapayım ya? Çok yorgunum zaten.
Evet arkadaşlar, sırada çok tatlı birini tanıtıyoruz gene. Evet arkadaşlar, kızım Lia kendisi 7,5 aylık arkadaşlar, 7,5 aylık. Ondan sonra en sevdiği renk sarı, sarı ya. Evet arkadaşlar, sarı rengini çok seviyor. Sarı rengini gördüm mü gülüyor böyle. İçinde bir huzurluluk oluşuyormuş gibi susuyor ağlıyorken mesela. Ondan sonra başka ne anlatabilirim? Bence başka anlatacak bir şey yok Lia hakkında arkadaşlar. Biz böyle 4 kişilik bir aileyiz. Evimizi nasıl buldunuz? Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.